Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben YKS. Bugün sizlerle beraber Minecraft Nether Games Bedwars solo oynayacağız. Ve yani sabahtan beri karşıma hile ve makro geliyor. Çok küfür ettim bak, kazansam bile videoyu sildim yani. Çünkü çok küfür ettim yani. O kadar sansürle uğraşamayacağım yani. Üşendim çünkü. Direkt yükleyeceğim. Müzik koyup arkaya yükleyeceğim direkt ya. Hiç uğraşmayacağım. Kaybedersem de kaybedeyim kanka, ne yapayım yani. Fırında niye AFK bekliyorsun? Aga hata yaptık biz. Ben bir hata yaptım. Ben bir hata yaptım evet. Ben büyük bir hata yaptım hem de. Ben çok büyük bir hata yaptım. Üstten gelseydim direkt bloğum yeterdi de gene de geldim yani buraya. Kanka oha. Oha yani. Bir taş kılıcı çekmiş adam. Taş kılıç. Senin ben bir taraflarına sokarım o taş kılıcı ama. Bekle lan sen, bekle. Öyle mi? Belimi falan da kıramayacaksın. Direkt FB yiyeceksin sen kafana. Düz PvP'de almak istiyorum seni ama sen beni çok sinirlendirdin o taş kılıçla. O taş kılıçla beni çok sinirlendirdin sen. Taş kılıç çekmiş. Nova bak. Challenge yapmasam taş kılıç olsa bile alırdım da gene de. Üf de. Üşeniyorum. Bugün fazla oynamadım. Videolarda oynadım. Onlarda da zaten yani elim soğuk o yüzden. Durduğum yere bak. Nereye gideceğim ki? Ben niye buraya geldim? Haf, gelme. Git. Gelme. Gelme üstüme. Kafama FB yiyeceğim. Hop 360 çektik. Adam da bize daya. Oha! Tek yedim lan. Lan yemin ederim tek yedim lan. Lan oha, üstten atladım tamam kanka da yani tek nasıl yiyorum ben? Hani bir tek yemek bu kadar zor mu? Bu kadar kolay mı kanka? Tamam. 8 can mı neydim ben? Nasıl o kadar kolay tek yedim lan? Neyse amına. Ben de bed kaplıyorum lan. Zaten bana saldıracak kimse yok şu an. Orada challenge yapıyorum. Şu an kendi yani bir kontrol deniyorum da şu an. O çap abi sen benden ne istiyorsun ya? Ya bıktım senden oğlum ya. Ya sokacağım makrona da. Anana da. Git lan yeter. Yeter be. Ben bedimi kaplayacağım. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bak gene gelecek ya. Abi bırak beni artık ya. Ya bırak beni ya. Ya bırak beni bırak. Ya benden ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ben sana ne yaptım ya? Sence kırabilir. Abi var ya bu arada kırabilirse çok.
Oha ama ben kapladım dedimi. Ben neyse oğlum makro olmasına rağmen bir kere aldım ben bunu bu arada. Öküz gibi makro ya. Öküz gibi. Senin ben anneni de, babanı da, yedi ceddini de, annenin amcasını da, yedi sülaleni var ya böyle hortumla bir taraflarına. Abi yani neden yani neden? Hile olmasa zaten makro olmasına rağmen öldürebildim. Abi götümü yırttım yani adam öldürmek için. Yani bir kere öldürdüm en azından bunu yani. Bir de challenge'lı kontroldeydim. Abi çok büyük şerefsiz ama yani adam. Kendi kendime sansür atıyorum bu arada, ağzım yaptım sansür. Bu videoyu büyük ihtimal yükleyemeyeceğim. Çünkü evin interneti ip gibi, gibi çünkü. Yine kendi kendime sansür attım. Neyse ben bu challenge kontrollerini değiştirsem ya. Değiştirip geliyorum. Arkadaşlar kontrolleri değiştirdim değiştirmesine ama crosshair'ımı değiştirecek vakit yok çünkü oyundan çıkmam lazım, hiç çıkamam. 50 saat onunla da uğraşamam şimdi. Abi bak. Kırıldım ben, kırıldım. Nedense bana gelen adam. Baksana abi. Sen greensin, git bedini kapla kanka. Git bedini kapla. Senin yanında adam bile yok. Ben de green'i kırmaya gidiyorum. Hadi bay bay. Green kırıldın dostum. Ya Bobby bir siktir git ya. Blok taktiğini oturtturacağım bunu. Bunu alıyordum ben işte. Abi şimdi mavi beni kırmayacaksın değil mi? Mavi yapma lan. Yapma lan bana bunu. Bana bunu yapmayın lan. Lan oğlum en masum benim lan. Kesinlikle çok masum bir oyuncuyum ya. Ama oğlum şu an en güçlünüz benim lan. Adam olun lan. Tamam ben de Dream Girl'ü alıp geliyorum. Sen kız mısın? Lan karı git lan. Lan karı sen konuşma. Öl lan artık sen de. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bay bay.